Sevgili dostlar, selamun aleyküm. Hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi yavrularımız artık büyüdü. Bunları yavaş yavaş aşağıya indirmem gerekiyor. Ee, birazdan da bileziğini takıp umarım ayaklarından çıkmaz. Ya sen oynamak mı istiyorsun? Gel. Şimdi az önce bir tanesiyle oynuyordum. Şamolardan. Hangiydi? Kimdi o? Gel, gel. Bak, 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 bak. Aslan, aslan. Gel. Şamolarımızla artık oynayabiliyoruz arkadaşlar. Ee, temin bayağı bir oynadım ama şu an tabii biraz tedirgin oldular. Gel. Hepsi dikkatli. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, Brahmalarımıza bilezik takacağız. Bilmeyenler için hızlıca bir özet geçeyim. Bilezik neden takılır, nasıl alınır? Federasyonla dernekler üzerinden sadece bilezik temini yapabilirsiniz. Bilezikler şu an için Belçika tarafından, yani yurt dışından temin ediliyor arkadaşlar. E, hepsinde ayrı seri numaraları var. Görmüş olduğunuz gibi E E'de, yani Avrupa standartlarında basılan yirmi yedi milim horozlarda ve tavuklarda kullandığımız e, bilezik. E, şimdi Brahmalarımızın tamamının ayağına takacağız. Önemli olan ayağına taktığımızda bileziğin düşmemesi. Aksi takdirde maalesef ayağından çıkabiliyor. E, tabii tek başıma çekim yaptığım için bileziğin daha önce nasıl takıldığını size gösterdiğim için e, bundan bahsetmeyeceğim arkadaşlar. E, takıp tek tek kafese koyup ondan sonra da inşallah aşağıya indireceğiz. Ama shamoları indirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar benim e, kıyamadığım hayvanlardan. Gel, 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 gel. Adamım benim, gel. Biraz daha büyüsünler. Aşağıda kedi yemez bunlar ama e, korkuyorum. Çünkü sakındığın göze çöp batar diyorlar. Bunların da Allah'ım bir de kavga edecekler bak. Gel, gel, gel. Maşallah çok boylu, silüetli, bak kamera bile yansımıyor. Hop adamım gel, dövüşelim. Gel. Muhtemelen horoz olma ihtimalleri yüksek. Salkım saçaklı gidiyor. Tüyleri çok fazla çıkmadı. Tavuklarda yoğun bir tüy oluyor. Tabii bunları kavga ettirmemem lazım arkadaşlar. Kavga ettirirsem e, kümesin içinden geçerler. Net söyleyeyim. Bir tane Brahma bırakmazlar. Çok sağlam, çok sert hayvanlar. Bak aslan aslan. Huhu, gel. Gel. Oynadıkça oynatıyor kendiyle. Boya bak. Bak yemliği görüyorsunuz. Yemlikten yüksekler ya. Daha ne kadarlık oldular bilmiyorum ki. Hop aslanım benim. Sağ. Vur oğlum. Hadi oğlum.
Maşallah maşallah. Sülün gibi oldular. Çok da güzeller. Hani hani hanginiz? Bak hop hop hopa. Vallahi çok keyifli bunlarla oynamak ha. Süper. Mükemmel. Adamım benim. Hoppa. Selamünaleyküm. Gel. Gel oğlum sen. Neyse bunların hepsi tavuktur ya da hepsi horozdur. Net söylüyorum.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yani şu an şu kuyruk açılarına baktığımda ki göremiyorum. Dur lan bir. Horoz gibi ya. <clears throat> Şuradaki tüyleri büyürse eğer tavuk horoz olduğunu net söyleyeceğim ama evet, horoz tüyü gibi duruyor. Neyse bakacağız. Fark etmez. Şam olsun, çamurdan olsun. üç kuruş fazla olsun, beyaz olsun. Şimdi arkadaşlar ben bunlara Brahmalara bilezik takıp aşağıya indireceğim. Oradan videomuza devam ederiz. Ne bakıyorsun? Maşallah. Evet, yavruları an itibariyle bileziklerini taktım arkadaşlar. Kafese de koydum. <clears throat> Bunlar büyüdüğü zaman aşağı indirmek zor oluyor. Çünkü kafeste bayağı bir kilo yapıyorlar, öyle söyleyeyim. Şamolarımız da burada. Gel. Gel benim aslanım. altı tane shamo yavrumuz sağlıklı şekilde büyüdü arkadaşlar. Şöyle derinlemesine bir video çekelim. Burada beş tane var. Bir tane de burada var tabi aslan. Hepsi görmüş olduğunuz gibi sağlıklı şekilde büyüyorlar. Bugün de bunları kapak resmi yapsak maşallah. Ne güzel duruyorlar be. Adam adam. Güzel. Gel. Gel. Gel sen de buraya. Gel geç abilerin yanına geç. Durum bu arkadaşlar. Şimdi bunların hepsi burada beraber takılsınlar. Yemlerini de önlerine koyalım. Hatta bütün yemleri aşağı dökmüşler. Bak full israf, full. Yesinler, büyüsünler. Son kalan brahmalarımız da şu üst bölmede. Zaten dün de çekmiştim. Onlardan görüntüler almıştık. Onlar da burada. Bunlar artık komple büyüdüğü zaman sultanlarla beraber arkadaşlar aşağıya indireceğim inşallah. Şimdi yavruları bir aşağıya götürüp salalım bakalım. Ne olacak? Şimdi aşağı bölmeye getirdim. Tabii getirirken bir tane bileziğin ayağından çıktığını gördüm. Bu da demek oluyor ki hayvanlar daha henüz bileziği hazır değiller. Aslanlar, aslanlar. Salalım bakalım. Hadi bakalım. Sıradaki. Bunları tek tek indirelim arkadaşlar.
Güzel. Bunlar tabi diğerleri de ilk etapta biraz güreşip dövüşebilir. Ama çok aralarında aman aman bir fark yok. Yani ezeceklerini düşünmüyorum. Çünkü kendilerini kurtaracak vaziyete gelmişler. Ee, en üsttekiler daha küçük arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. Ayağındaki bilezik çıkmıyor. Tamam, güzel. Bir tanesinin bileziği çıkmış. Buradan yine e, büyüyenlerde bir tane Blue Kolombiyanımız vardı. Nerede o? Şurada en arkada Gold'un yanında duruyor. Yanında bir tane daha Blue Kolombiyan. Bakayım şöyle bir tavuk muhtemelen, aynen. Bu tavuk. O da tavuk. Değil mi? Aynen. O da tavuk. Güzel. Gel. Yukarıda da bir üç tane falan daha Kolombiyan var. Bunun mu bileziği çıkmış? Hayır, hayır. Bir tanesinin bileziği yok ama onu da biraz daha palazlandın. Ha, şu ufakmış bak. Bunu buraya yanlış koymuşum. Hadi bakalım. Bileziğini alalım. Bileziğini alalım. Biraz daha büyüdüğünde takarız. Kaç numara düşmüş? beş numara. Evet, bunlar burada arkadaşlar bir müddet dursunlar. Bir tane Kolombiyan indirdik. Blue Kolombiyan. Ee, hepsini, şunun bileziğini şuraya bırakalım. Bir tanesinin bileziği yok. Evet, kavga gürültü olmadı. Shamoları buraya indiremem arkadaşlar. Onlar benim için değerli biliyorsunuz. Yani bunlar da değerli ama onlar bir tık daha değerli. Yani Brahma'yı elde etmemiz basit ama maalesef shamoları elde etmemiz çok zor oluyor. O sebepten dolayı bu grubu böyle indirmiş oldum. Ee, kaç adet var saymadık ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi kadar beyaz siyah Kolombiya ve beyaz mavi Kolombiya karışık. Ee, Gold Brahma'mız var, sultanlarımız var. Hepsi de şu an itibariyle sağlıklı şekilde büyümelerine devam ediyorlar. Bak, çok güzel bir horoz. Çok güzel bir horoz maşallah. Şu ayakta duran tavuğumuz da güzel. O zaten sürünün en büyük hayvanı. Ee, cinsiyet ayrımı arkadaşlar Brahmalarda kolay oluyor. Yani kafa yapılarından, ibik yataklarından hemen belli ediyor kendini. Bakın kafaları böyle daha kırmızı mesela şu bakan gibi. İbik yatakları daha geniş oluyor. Bak bir, iki, üç, dört, beş. beş tane direkt gözüme çarpan horozumuz var. Maşallah var. Paçalara baksana ya, hayvanlar paçadan yürüyemiyor. Bunlar tahmin ediyorum şu an için bir buçuk iki aylık civarı falan galiba arkadaşlar.
Gold tavuğumuz bir tane. Ona inşallah ileride iki tane daha tavuk alıp üç dişi bir erkek yapacağız. Bunları bugün salmam. Çünkü ilk etapta bir kendi kendilerine adapte olması lazım. Bak göğüsüne baksana ya. Çok deli göğüs var hayvanlarda. Yuvarlaklık mükemmel. Çok iyi gidiyor. Tahmin ediyorum arkadaşlar. E, baba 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 baba. Arada nasıl bağırıyor bak. Şu. Bu bizim e, salon şampiyonu olan e, tavuklarla e, Samet'ten gelen horozun direktmen öz çocuklarından. Bundan eminiz. Diğerlerini tam kestiremiyorum ama çoğunluğu biliyorsunuz Arif'e göndermiş olduğum horozla beraber yapmış olduğumuz çalışmanın ürünü. E, altından hatalı hayvan geleceğini düşünmüyorum. Bu sene paçalar ve kılıçlar muntazam, ibik yapıları muntazam, e, form ve tipler gayet başarılı. Aynı zamanda Blue Kolombiyanlardan da e, tahmin ediyorum ki bir takım çok sağlam çıkartacağız arkadaşlar. E, gün geçtikçe de güzelleşmeye devam ediyorlar. üç ay sonra tadından yenmez diyebilirim. Öyle söyleyeyim. üç ay sonra tamamen şekillenmeye başlayacaklar. Lan abine bir yol ver. Kaç. Tabi şamolarımız da indiği zaman daha da güzel görüntüler olacak. Goldlarımız renk almaya başladı. Keklik dantelli diye geçiyor Türkçe adları. Ee, tavuğumuz yani bir dişi bir erkekten bir sürü avustralop ürettiğimiz gibi bir dişi bir erkekten gold da üretebiliriz ama ben tabi ilaveten hayvanlar koyacağım inşallah. Öyle bir niyetimiz var. Burada durum bu. Bunları ben birazcık sakin bırakayım arkadaşlar. Hatta şu kafesimiz de şurada kalsın. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Tamam. Bunlar kavga etmiyorlar. Bir tane bilezik takılmadı arkadaşlar. İleriki videolarda muhakkak ki yorum bölümünde bana yazın. Abi Brahmalardan birinin bileziğini takmamıştım falan diye e, hatırlayıp takalım. Şu önümüzde duran yavru muhtemelen en son grubun e, devamı olduğu için daha ayakları gelişmemiş, ayağından çıkmış. E, çıkan olursa da ayıracağız, takacağız. Sizler de benimle alakalı bakalak olun. E, Avustraloplar dışarıda geziyor. Abim tamamını salmış zaten. Tavşanların babasını bir gözlemleyelim ki e, Avustraloplar da maşallah var, kocaman olmuşlar. Ama tabii kümesimizde e, bir fare krizi hala devam ediyor. Bazı sağa solu kazmış. Onunla nasıl mücadele edeceğim bilmiyorum ama bina yapılırken kümese komple beton açacağım arkadaşlar. Buraları eskisi gibi dolduracağız. Şu an ufacık bir bölmeyi kapatıyor. Bu hayvanlar büyüdüğü zaman beş bölmeyi dolduracaklar inşallah. Tavşanların babası da burada.
Ee, bununla üretimimiz hemen hemen bitmek üzere arkadaşlar. Ee, Arif'e göndermiş olduğumuz hamile zaten muhtemelen en son eşlemiştik. Yukarıda bir tane dişimiz var. Onu biraz dinlendirelim arkadaşlar. Hayvan çok yoruldu. beş tane yavruya bakıyor şu an için. Bir tanesini Ahmet kardeşimize verdik ama o yüzden baba biraz daha dinlensin. Anneyi de bu bahaneyle dinlendirmiş olacağız. Size de bugün böyle bir video çekeyim istedim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.